İle çok rüzgar oldu. Ağaçlarda dut kalmadı arkadaşlar, görüyor musunuz? Bütün dutlar aşağıya vurdu. Çok rüzgar var köyde. Evet arkadaşlar. Kirazı görüyor musunuz? Ala kirazı. Komple şey. Hele kara kirazı. Şuraya bakın arkadaşlar ya, maşallah. Hele vişne. Bakın. Ne kadar güzel olmuş maşallah. Bakın kirazlara. Her taraf kiraz. Bütün çiçekleri tutmuş. Bakın. Burada da bugün yağış var.